Hiçbir şeyi kaybettiğini sandığın anda yerin dibine mi girdin? O insan gitti, o fırsat elimden çıktı, o para bitti derken içinde öyle bir boşluk mu açıldı ki sanki tüm dünya senin aleyhine döndü? Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu, kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Şems-i Tebrizi, Mevlana'nın hayatına girdiği gün ona bir şey söyledi. Sen kitaplarla meşgulsün ama kitaplar seni meşgul etmiyor. Mevlana şaşırdı çünkü o güne kadar her şeyin değerini bildiğini sanıyordu. Ama Şems ona gösterdi ki asıl değerli olan şey kaybolduğunda acı veren şey değil, kalp kırıldığında açılan yerdir. Şems der ki, Allah seni bir şeyden mahrum bıraktıysa o şey seni Allah'tan mahrum ediyordu demektir. Şimdi senin de öyle bir anın var mı? Belki bir iş kaybettin, belki sevdiğin biri gitti. Belki sınavı kazanamadın, belki o evi alamadın, belki çocuğun hastalandı. Ve sen düşündün, Allah beni cezalandırıyor. Hayır. Şems bize şunu öğretir: Allah seni cezalandırmıyor, seni temizliyor. Kayıp dediğin şey aslında bir ameliyattır. Cerrah bıçağı vurduğunda acıtır ama kanser çıkarılır. İnsanoğlu garip bir mahluktur. Elindekinin kıymetini elimizden çıktığında anlarız. Ama daha garip olanı şu, bazen elimizden çıkan şey bizi zehirliyordu ve biz farkında değildik. O iş seni tüketiyordu ama sen kariyer diyordun. O insan seni bitiriyordu ama sen aşk diyordun. O para seni kibre sürüklüyordu ama sen başarı diyordun. Şems der ki, eğer bir şey gittiyse git demişsindir ona, belki dilinle değil ama ruhunla. Allah görünmeyeni görür. Sen yalnızca kayıp görürsün, oysa senin neyin öldürdüğünü görür. Sen acı görürsün, oysa o acının içinde senin için hazırladığı mucizeyi görür. Şems'in dediği gibi, kul neden diye sorar, Allah niçin diye bakar. Şimdi sana bir şey soracağım. Ya kaybettiğin şey seni kaybetmek üzereydi?
Hiç düşündün mü, neden bazen en çok istediğimiz şey elimize geçmez? Neden dua ettiğimiz kapılar yüzümüze kapanır da biz çaresizce o eşikte kalırız? Şems-i Tebrizi bir gün dedi ki, İnsan istediğini değil, ihtiyacı olanı alır. Ama çoğu zaman istediği ile ihtiyacı arasındaki farkı göremez. Bu sözü duyduğunda belki de öfkelenirsin. Ben ne istediğimi bilirim dersin. Ama bil ki Şems senin bilmediğin bir gerçeği işaret ediyor. Sen yüzeyden bakarsın, Allah derinlikten. Sen şimdiyi görürsün, o sonsuzluğu. Sen acıyı hissedersin, o hikmeti bilir.
Bir kadın vardı, evlenmek istiyordu. Yıllarca bekledi, dua etti ama olmadı. Etrafındaki herkes evlenirken o yalnız kaldı ve düşündü, Allah beni sevmiyor. Sonra yıllar geçti ve o kadın anladı ki evlenmek istediği erkek başkasını perişan etmişti. Eğer o kadın o evliliği yapmış olsaydı belki de şu an burada olmazdı. Belki canı, belki aklı, belki ruhu gitmişti. Şems der ki, sen evet için ağlıyorsun ama Allah'ın hayırı seni cehennemden kurtarmıştır. Kayıp bazen bir kapının kapanması değil, zehirli bir odadan çıkarılmandır. Sen o odada mutlu olduğunu sanıyordun çünkü zehir yavaş yavaş etkisini gösteriyordu. Ama Allah seni oradan çıkardı zorla, acıyla ve sen isyan ettin. Neden benim hayatıma karışıyorsun dedin. Oysa o senin hayatını kurtarıyordu. Şems'in öğretisi şudur: Allah seni sevdiği için bazen istediğini vermez. Çünkü istediğin şey seni yok eder. Sen zengin olmak istiyorum dersin ama zenginlik belki seni kibire götürür. Sen şöhretli olmak istiyorum dersin ama şöhret belki seni yalnızlığa mahkum eder. Sen o insanla olmak istiyorum dersin ama o insan belki seni Allah'tan uzaklaştırır. Ve Allah der ki, ben seni bunlardan daha çok severim. Peki ya şimdi? Şu an senin elinden çıkan şey ne? Bir iş mi, bir insan mı, bir şans mı? Ve sen hala kayıp diye mi bakıyorsun, yoksa belki ilk kez kurtuluş diye mi görmeye başlayacaksın? Neden en güzel anıların bile bazen acı verir? Neden geçmişe baktığında en çok sahip olduğun zamanlar şimdi en çok eksikliğini hissettiğin zamanlar oluyor? Şems-i Tebrizi Mevlana'ya bir gün şöyle dedi: Geçmişe sarılan kişi geleceğini ipotekler. Bu çok sert bir söz ama Şems sert değil, gerçekçidir. Biz insanlar kaybettiğimiz şeyleri kutsal hale getiririz. Eski günler ne güzeldi deriz. O zaman her şey daha iyiydi deriz. Ama unuturuz ki o günlerde de aynı şeyleri söylüyorduk. O zaman da mutlu değildik ama şimdi öyleymiş gibi hatırlıyoruz. Neden? Çünkü kayıp şeyleri olduğundan daha değerli gösterir. Şems bize şunu öğretir. Bir şeyin gitmesi onu iyi yapmaz. Gitmesi sadece artık senin için olmadığını gösterir. Sen o insan gitti, hayatım bitti diyorsun ama dur. Gerçekten o insan seninle olduğunda mutlu muydun? Yoksa sürekli endişeli, sürekli eksik, sürekli onaylanmayı mı bekliyordun? Gerçekten o iş seni doyuruyordu yoksa sadece seni meşgul mü ediyordu? Gerçekten o ev seni huzurlu kılıyordu yoksa seni borca mı boğuyordu?
İşte Şems'in sırrı burada. Kayıp aslında bir ayna tutar sana. Sen o aynada kendini görürsün. Neye bağımlı olduğunu, neye tapındığını, neyin esiri olduğunu. Ve Allah o aynayı tutar ki sen uyanasın. Şems der ki, sahip olduğun her şey senin imtihanındır. Kaybettiğin her şey ise senin kurtuluşun. Düşün, belki para kaybettin ve şimdi kime gerçekten değer verdiğini görüyorsun. Belki sağlığını kaybettin ve şimdi her nefeste Allah'ın lütfunu hissediyorsun. Belki bir sevdiceğin gitti ve şimdi yalnızlığında Rabbinle baş başa kaldın. Bu kayıplar seni küçültmedi, seni büyüttü. Seni zayıflatmadı, seni arındırdı. Seni yalnız bırakmadı, seni Allah'a yaklaştırdı. Ama bunu görmek için acıdan çıkman gerekiyor. Şems'in dediği gibi, acı, balın petekte saklı olduğu yerdir. Onu çıkarana kadar yalnızca arının iğnesini hissedersin. Peki sen hala iğneye mi odaklanıyorsun, yoksa balı aramaya mı başladın?
Hiç kendinle yüzleştin mi gerçekten? Hiç içindeki o ses, belki de bu benim hatam dediğinde kabul etmeye cesaret edebildin mi? Şems-i Tebrizi'nin en sert öğretisi şudur: Sen kendinden kaçtıkça Allah seni kendine getirecek şeyler gönderir. Bu ne demek? Demek ki bazen sen kayıp yaşamazsın, sen kaybedilirsin. Sen kendi elinle inşa ettiğin hayalin içinde kaybolursun ve Allah o hayali yıkar. Sen öfkelenirsin, neden benim hayalim gerçek olmadı diye. Ama Şems der ki, çünkü senin hayalin seni öldürüyordu. Şimdi itiraf zamanı. Belki de kaybettiğin şey senin için iyi değildi ve sen bunu biliyordun. Ama yine de yapıştın. Belki o ilişki seni bitiriyordu ama sen olsun yalnız kalmaktan iyidir dedin. Belki o iş seni tüketiyordu ama sen olsun param var dedin. Belki o alışkanlık seni zehirliyordu ama sen olsun beni mutlu ediyor dedin. Ve Allah seni o zehirden kurtardı, zorla, acıyla ama kurtardı. Şems bize şunu öğretir: Allah'ın en büyük rahmeti bazen senin isteğini yerine getirmemesidir. Sen bir şey istiyorsun, Allah vermiyor. Sen yalvarıyorsun, O susuyor. Sen ağlıyorsun, O dönmüyor. Ve sen diyorsun ki Allah beni duymuyor. Hayır, Allah seni çok iyi duyuyor. Ama O senin için neyin iyi olduğunu sen bildiğinden daha iyi biliyor. Şems der ki, kul dua ettiği şeyin kendisi için felaket olabileceğini bilmez ama Allah bilir.
İşte şimdi sen kendinle yüzleşmelisin. Kaybettiğin şey gerçekten seni mutlu ediyordu yoksa seni oyalıyor muydu? Gerçekten seni besliyor muydu yoksa seni tüketiyor muydu? Gerçekten seni büyütüyor muydu yoksa seni küçültüyor muydu? Bu soruları sormak acıtır. Ama Şems der ki, gerçek acı yanlış şeyde ısrar etmektir. Ve belki de şimdi anlıyorsun. Allah seni kaybettirmedi, Allah seni kurtardı. O kapanan kapı seni bir hapse götürüyordu. O biten ilişki seni bir çöle sürüklüyordu. O giden para seni bir batağa çekiyordu. Ve Allah dedi ki, yeter, seni seviyorum ve seni buradan alacağım. Şimdi sana şunu soruyorum. Kendini kayıp gibi mi hissediyorsun yoksa kurtarılmış gibi?
Peki ya dönüşüm? Peki ya şimdi, acının ortasında bir şeylerin değişmeye başladığını hissettiğin o an? Şems-i Tebrizi Mevlana'ya demiş ki, sen değişmeden önce Allah seni kırar. Çünkü kırılmamış insan dönüşemez. Bu sözü duyduğunda belki korkarsın. Kırılmak mı? Ben zaten kırılmadım mı? Ama Şems başka bir kırılmadan bahseder. O, egonun kırılmasından, kibrin kırılmasından, kontrol etme çabanın kırılmasından bahseder. Sen her şeyi kontrol ettiğini sanıyordun ama bir şey kaybettin ve anladın ki hiçbir şeyi kontrol edemiyorsun. Ve işte o an sen değişmeye başlıyorsun. Dönüşün yavaş yavaş gelir. Önce inkar edersin, bu benim başıma gelemez. Sonra öfkelenirsin, bu adil değil. Sonra pazarlık edersin, Allah'ım eğer geri getirirsen şöyle şöyle yaparım. Sonra çökersin, artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Ama en sonunda bir sabah uyanırsın ve şunu hissedersin, belki de ben bu olmadan göremezdim. Şems der ki, kayıp insanı yarım bırakmaz, tam yapar. Bu ne demek? Demek ki sen her şeye sahipken aslında eksiktin. Çünkü sahip olduğun şeyler senin kimliğini oluşturuyordu. Ben şu işte çalışanım diyordun. Ben filanca kişinin sevgilisiyim diyordun. Ben şu kadar param olan biriyim diyordun. Ama kim olduğunu bilmiyordun. İşte Allah seni soydu. Her şeyi elinden aldı ve şimdi sordu. Peki hiçbir şeyin yokken sen kimsin? Bu soru korkutucu bir sorudur ama aynı zamanda kurtarıcı bir sorudur. Çünkü sen ilk kez kendini şeylerden bağımsız görmeye başlıyorsun. Sen bir iş değilsin, bir insan değilsin, bir banka hesabı değilsin. Sen Allah'ın kulusun ve bu kimlik sonsuz, silinemez, çalınamaz, kaybolmaz. Şems der ki, kul her şeyini kaybettiğinde Allah'ı bulur. Çünkü her şey Allah'ı görmesine engel oluyordu.
Şimdi sen dönüşüyorsun. Belki farkında değilsin ama o acı seni yumuşatıyor. O kayıp seni alçaltıyor. O yalnızlık seni derinleştiriyor. Ve bir gün aynaya bakacaksın ve tanımayacaksın kendini. Ama bu sefer korkuyla değil, şükranla bakacaksın. Dönüşüm başladı. Hissediyor musun?
Peki ya barış? Peki ya o noktaya geldiğinde artık savaşmayı bıraktığın o an? Şems-i Tebrizi'nin en derin sözlerinden biri şudur: Allah ile savaşan kendisiyle savaşır. Allah ile barışan her şeyle barışır. Sen belki şimdi diyorsun ki ben Allah ile savaşmıyorum ki. Ama dur bir dakika. İçten içe hala neden diye sormuyor musun? Neden bana bu oldu? Neden o değil de bu? Neden şimdi? Bu sorular aslında birer isyan. Sen Allah'ın kararına razı değilsin ve bu yüzden huzursuzun. Şems bize şunu öğretir: Huzursuzluğun sebebi kayıp değil, kabullenememedir. Sen bir şeyi kaybettin, bu gerçek ama sen o kaybı kabullenmediğin için defalarca yaşıyorsun. Her sabah uyanıyorsun ve keşke diyorsun. Her gece yatıyorsun ve neden diyorsun. Ve böylece bir kayıp binlerce kayba dönüşüyor. Şems der ki, acıyı büyüten acıya dilenmektir. Barış teslim olmakla başlar. Ama teslim olmak yenilmek değildir. Teslim olmak kavgayı bırakmaktır. Sen Allah'a diyorsun ki, sen bilirsin, ben anlamıyorum ama sana güveniyorum. Benim için neyin iyi olduğunu sen biliyorsun. Ve işte o anda bir şey değişir içinde. O sıkışmış göğsün açılır. O daralı dünya genişler. Çünkü sen yükü Allah'a bıraktın. Şems der ki, kulun en büyük rahatı Allah'ın iradesine rıza göstermesidir. Bu kolay mı? Tabii ki hayır. Barış bir anda gelmez. Önce isyan edersin, sonra yorulursun, sonra pes edersin, sonra kabul edersin, sonra anlamaya başlarsın, sonra şükretmeye başlarsın. Bu bir yolculuktur ve sen şimdi bu yoldasın. Belki henüz barışmadın, belki hala öfkelisin ama bil ki her geçen gün o barışa biraz daha yaklaşıyorsun. Şems'in öğretisinde barış demek artık acı yok demek değildir. Barış demek acı var ama ben ona mahkum değilim demektir. Sen acıyı hissediyorsun ama acı seni esir almıyor. Sen kaybı kabul ediyorsun ama kayıp seni yok etmiyor. Sen geçmişi anıyorsun ama geçmiş seni boğmuyor. Çünkü sen Allah'ın elinde olduğunu biliyorsun ve onun eli en güvenilir eldir. Peki sen barışa hazır mısın? Yoksa hala bir süre daha savaşacak mısın?
Hiç fark ettin mi? Acı azaldıkça bir şeyler görmeye başlıyorsun. Sanki sis dağılıyor ve manzara beliriyor.
Şems-i Tebrizi der ki, acı gözü kör eder ama acının geçmesi gözü açar. İlk başta sen yalnızca kaybı görürsün, o koca boşluğu, o eksikliği. Ama zaman geçtikçe başka şeyler de görmeye başlarsın. Mesela o insan gittikten sonra ne kadar çok yalnız olmadığını görürsün. Etrafında seni seven insanlar varmış ama sen onları görmüyordun. Mesela o iş bittikten sonra ne kadar çok başka kapı açılmış ama sen onları denemiyordun. Mesela o para gittikten sonra ne kadar çok şeyin aslında paraya ihtiyacı olmadığını görürsün. Uzlaşma görmekle başlar. Sen artık kayıp demiyorsun, değişim diyorsun. Sen artık felaket demiyorsun, dönüm noktası diyorsun. Çünkü sen anladın ki o giden şey yeni bir şeyin gelmesine yer açtı. Şems der ki, Allah bir kapıyı kapatırsa bin kapıyı açar. Ama kul kapanan kapının önünde ağladığı için açık kapıları göremez. Şimdi düşün, o kapanan kapı seni nereye götürüyordu? Belki bir uçuruma, belki bir labirente, belki bir karanlığa. Ama sen o kapının arkasında cennet olduğunu sanıyordun. Şems bize şunu öğretir. Bazen Allah seni kurtarmak için seni engellemek zorunda kalır. Sen koşuyorsun, o durduruyor. Sen yalvarıyorsun, o reddediyor. Sen ağlıyorsun, o dönmüyor. Çünkü o biliyor ki o yol seni yok eder. Ve şimdi sen geriye bakıyorsun ve görüyorsun. Eğer o iş olsaydı şimdi çok daha mutsuz olacaktın. Eğer o insan kalsaydı şimdi çok daha harap olacaktın. Eğer o para hala olsaydı şimdi çok daha kibirli olacaktın. Allah seni korudu. İstediğini vermeyerek seni korudu. Reddetmek suretiyle seni korudu. Almak suretiyle seni korudu. Şems der ki, Allah'ın hayırı kulun evetinden daha hayırlıdır. Uzlaşma şükürle taçlanır. Sen artık öfkeli değilsin, kırgın değilsin, şikayetçi değilsin. Sen şimdi diyorsun ki, Ya Rabbi sana şükürler olsun. Benim bilmediğimi sen bildin. Benim göremediğimi sen gördün. Benim için en hayırlısını sen seçtin. Ve işte bu an sen özgürleşiyorsun. Gördün mü? Her şey aslında seni korumak içindi.
Peki ya şimdi hafifleşmeyi hissediyorsan? Ya o ağırlık, o baskı, o kabus gitmeye başladıysa? Şems-i Tebrizi Mevlana'ya bir gün demiş ki, en ağır zincir sahip olduğun şeydir. En büyük özgürlükse hiçbir şeye muhtaç olmamaktır. Mevlana şaşırmış ama hocam insanın bir şeylere ihtiyacı var. Şems gülmüş, İhtiyaç başka, esaret başka. Sen ekmek yersin ama ekmeğin kölesi olma. Sen insan seversin ama insanın tutsağı olma. Sen para kazanırsın ama paranın esiri olma.
İşte şimdi sen bu özgürlüğü tattın, farkında olmadan. Kaybettiğin şey seni esir alıyordu. Sen bu benim hayatım diyordun ama aslında o senin hayatını yönetiyordu. O insan senin her kararını etkiliyordu. O iş senin her gününü belirliyordu. O para senin her tercihini şekillendiriyordu. Ve sen özgür olduğunu sanıyordun ama değildin. Şems der ki, özgürlük her şeyin sahibi olmak değil, hiçbir şeyin esiri olmamaktır. Şimdi sen hafifsin. Evet, hala acı var. Evet, hala eksiklik var. Ama o ağır zincirler yok artık. O boğucu bağımlılık yok. O kendini kaybettiren saplantı yok. Sen ilk kez nefes alıyorsun. Derin, rahat, özgür bir nefes. Ve anlıyorsun ki kayıp dediğin şey aslında bir kurtuluştu. Şems bize şunu öğretir. Allah seni zincirlerden kurtarır. Ama bazen o zincirler altından yapılmıştır. Bazen o zincirler sevgi gibi görünür, başarı gibi görünür, güvenlik gibi görünür. Ama yine de zincirdir. Ve Allah seni o zincirlerden kurtarır. Sen ilk başta özgürlük değil bu mahkumiyet dersin. Ama zaman geçtikçe anlarsın, mahkumiyet o zincirler içindeydi. Özgürlük şimdi başladı. Peki şimdi ne yapacaksın bu özgürlükle? İşte asıl soru bu. Çünkü sen artık özgürsün. Artık kimseye hesap vermek zorunda değilsin. Artık hiçbir şeye sığınmak zorunda değilsin. Artık yalnızca Allah ile baş başasın. Şems der ki, kul her şeyden kurtulunca Allah'a varır ve Allah'a varan kul her şeye sahip olur. Sen özgürsün, bunu biliyor musun, hissediyor musun? Yoksa hala kayıp gibi mi hissediyorsun kendini?
Peki ya artık şükrediyorsan? Ya o kayıp için bile elhamdülillah diyebildiğin o noktaya geldiysen? Şems-i Tebrizi'nin en güzel sözlerinden biri şudur: Kul sahip olduğu için şükreder ama arif kaybettiği için şükreder. Bu ne demek? Demek ki sıradan insan yalnızca iyi gelen şeyler için şükreder. İşim var elhamdülillah, param var elhamdülillah, sevdiğim var elhamdülillah. Ama arif olan insan kötü gibi görünen şeyler için de şükreder. İşim gitti elhamdülillah çünkü beni tüketiyordu. Param bitti elhamdülillah çünkü beni kibre sürüklüyordu. Sevdiğim gitti elhamdülillah çünkü beni Allah'tan alıkoyuyordu. Şimdi sen belki henüz oraya gelmedin. Belki hala elhamdülillah derken içinden bir sızı geliyor. Ama bil ki bu sızı da geçecek. Çünkü sen artık gördün, sen artık anladın, sen artık biliyorsun ki o kayıp aslında bir hediyeydi. Şems der ki, Allah kuluna iki türlü hediye verir. Biri tatlı gelir, diğeri acı. Ama ikisi de hediyedir.
Özgürleşme tam olarak burada gerçekleşir. Sen artık kurban değilsin, mağdur değilsin, zavallı değilsin. Sen Allah'ın hikmetine teslim olmuş bir kulsun. Sen diyorsun ki, Ya Rabbi, sen her şeyi en iyi bilensin. Ben anlayamıyorum belki ama sana güveniyorum. Sen benim için neyin hayırlı olduğunu biliyorsun ve ben senin seçtiğine razıyım. Ve işte bu rıza seni en yüksek makama çıkarır. Şems der ki, rıza kulun cennetteki makamıdır. Rızasız kul dünyada bile huzur bulamaz. Şimdi düşün, ne değişti? Kayıp hala kayıp. O insan hala yok. O iş hala bitti. O para hala gitti. Ama sen değiştin. Sen artık o kayba takılı değilsin. Sen artık onu sürüklemiyorsun. Sen artık ona esir değilsin. Sen kalbini temizledin ve temiz bir kalp Allah'ı görür. Şems der ki, Allah temiz kalplerde tecelli eder. Sen artık özgürsün. Özgür olmak her şeye sahip olmak değildir. Özgür olmak hiçbir şeye muhtaç olmamaktır. Ve sen artık yalnızca Allah'a muhtaçsın. Ve bu en büyük zenginliktir. Şems der ki, Allah'a muhtaç olan hiçbir şeye muhtaç değildir. Şükret, kaybettiğin için bile şükret. Çünkü o kayıp seni buraya getirdi. Seni Allah'a getirdi.
Peki ya sana son bir şey söylesem? Ya bu yolculuğun aslında daha yeni başladığını söylesem? Şems-i Tebrizi hayatının sonuna doğru Mevlana'ya dedi ki, ben gidiyorum ama sen kalacaksın ve sen benim öğrettiğimi yaşayacaksın. Kayıp seni yok etmeyecek, seni yeniden yaratacak. Mevlana ağladı. Hocam gitmeyin dedi. Şems gülümsedi. Ben gitmesem sen büyümezsin. Sen bana sarıldın ama artık Allah'a sarılmalısın. İşte budur son bilgelik. Kayıp bir son değildir, bir başlangıçtır. Sen bir şeyi kaybettin diye bitmedin. Sen yeniden doğdun. Eski sen öldü. O bağımlı, o korkulu, o kontrol delisi eski sen. Ve şimdi yeni bir sen var. Daha güçlü, daha bilge, daha derin. Şems der ki, kul kaybetmeden bulamaz, ölmeden dirilemez. Şimdi sana soruyorum, bundan sonra ne yapacaksın? Eski hayatına mı döneceksin yoksa yeni bir yola mı çıkacaksın? Aynı hataları mı tekrarlayacaksın yoksa ders mi aldın? Yine şeylere mi tutunacaksın yoksa yalnızca Allah'a mı güveneceksin? İşte asıl imtihan şimdi başlıyor. Çünkü kayıp seni temizledi ama temiz kalmak senin elinde.
Şems bize şunu öğretir. Allah seni bir kez kurtardı ama sen yine aynı bataklığa girebilirsin. O yüzden uyanık ol, o yüzü dikkatli ol. Yine aynı şeylere sarılma, yine aynı zincirlere kilitlenme, yine aynı esarete dönme. Sen artık özgürsün, bu özgürlüğü koru. Şems der ki, özgürlük bir kez elde edilmez, her gün yeniden kazanılır. Ve bil ki bu yolculuk bitmez. Sen her gün yeni bir kayıpla karşılaşacaksın. Bazen küçük, bazen büyük. Ama artık sen ne yapacağını biliyorsun. İsyan etmeyeceksin, çökmeyeceksin, yenik düşmeyeceksin. Sen Allah'a güveneceksin. Sen hikmetini arayacaksın. Sen ders alacaksın ve sen şükredeceksin. Çünkü artık sen biliyorsun, her kayıp yeni bir kazançtır. Her ölüm yeni bir diriliştir. Her acı yeni bir pişiştir. Şems son olarak der ki, kul kayıpla tanışmadıkça Allah'ı tanıyamaz ve Allah'ı tanıyan kul hiçbir şeyi kayıp olarak görmez. Şimdi sen ne diyorsun? Hala bir şey mi kaybettin sandın? Yoksa artık biliyorsun, Allah seni korudu.